Merhaba. iki üç ay önce ben bu motoru satın aldım. iki bin yirmi model CfMoto iki yüz elli S R. Ama gerek kendi kişiliğim gerekse, e, işimden kaynaklı bana özel kişisel bir motor olsun istedim. Ondan dolayı böyle bir sticker seti temin ettim internetten. Bunu uygulamasını yapacak İzmir'de birini arıyordum. Bana da, e, tavsiye üzerine İzmir'de tek işçilik konusunda tek olduğunu belirterek, e, DesignMoto otuz beşi tavsiye ettiler. E, ben de kendilerine ulaştım. Daha sonra da görüştük. Motorumuzu çok güzel kapladık. Heyecanla sürmeyi bekliyorum.